Normalde çok agresif bir insandım. Ama gerçekten Kadir Hoca böyle bana anlatınca olumlu düşünceleri hayatına çek, frekansını değiştir, hayatın değişsin mottosunu gerçekten kendi hayatıma uyguladım. Çok şey değişti.
Yalnız iki olumsuz kelimeden bir olumlu cümle oluşturamazsın.
Nasıl?
Biraz enerjini yükseltmen lazım diyorum.
Nasıl yükseltebilirim?
Biraz konuşalım mı seninle?
Tamam.
Benim canlandırdığım karakter Doğa'ydı. Ve Doğa karakteri çok enerjik, hayata pozitif bakan, insanları değiştirmeye, iyiye, güzele yöneltmeye çalışan biriydi.
Filmin çıkış hikayesi şöyle. Frekansını yükselt, hayatın değişsin sloganından yola çıktık. Bunu da Kuantum Kraliçesi'nden, yani Serpil Ciritçi ve Ebru Karakan'ın videolarını seyrede seyrede ondan kulak dolgunluğu var. Bir tane kısa film çekerken de laf olsun diye bir film değil de böyle bir anlamı olan, bir şey, herkese bir şekilde dokunan konusu olsun.
Ben yönetmen olmak istediğim için direkt hocamız da zaten beni yönetmen olarak oraya koydu. Ama yani orada aslında herkes her görevi yapıyordu. Yeri geldi kameramanlık, yeri geldi herkes yönetmen oldu, oyuncu oldu. O yüzden her işi yaptık aslında bir nevi.
Yani değil. Yok yok. Sadece
Bu filmde yardımcı yönetmenlik yaptım ve benim zaten hayalim yönetmen olmak. Bu da benim için çok güzel bir tecrübe oldu. Ben yatkın olduğumu ve bu konuda çok istekli olduğumu düşünüyorum. Umarım devamı da gelir.
Rahat ol. Şans filmi seyrettiniz mi siz?
Kadir Hoca'yla sürekli bir bağlantı içerisindeyiz. O bana sürekli söylüyor böyle şeyleri, işte film çekeceğiz vesaire falan. Hadi hocamız geldi bana dedi ki elimde böyle bir senaryo var. Sen de bana yardım et, beraber çekelim. Ben de dedim olur hocam.
Daha önce bir film senaryosu okumadım tabii ki <laughs> doğal olarak. İlk okuduğumda bir şey oldum tabii. Yani ilk defa görmenin getirmiş olduğu düşüncelerle diyorum ki şimdi bunu nasıl yapacağız? Bundan sonra kim ne diyecek diye bir düşünmüştüm. Tatlı bir şey bu. Hayatımın sonuna kadar saklayacağım bunu.
Sana umarım ki şans ve başarı getirir. O niyetle aldım.
Umarım. <laughs> Umarım. Sağ ol.
Time code tutmayı bu projeden önce bilmiyordum. Time code tutarken hani biraz bölümleri karışık, işte A kamera, B kamera, işte sahne kaç, işte kaçıncı saniye vesaire. Bir de o sırada tabii ekip hızlı bir şekilde oynuyor. Sen yetişmeye çalışıyorsun, işte kestik diyor, sen onu duymuyorsun vesaire.
Frekans ekibini kurarken dikkat ettiğim şey film çekmeye hevesli öğrenciler olsun. Ama bunu ben kendim tek tek seçmedim. Melih'e söyledim. Melih 20-30 kişi, 30 değil, 20 küsür kişiyle geldi. Senaryo toplantısında senaryoyu birlikte okuduk. Hangi rolü kimin oynayacağına karar verdik.
Yani bir film çekebilmek için senaryonun en önemli şey olduğunu anladım. Yani Kadir Hoca bunun üzerine basa basa bize öğretti.
Yürüme sahnelerinin hepsi çok zor ve keyif vericiydi. Sahnelerde aslında baktığımızda hep bir atraksiyon, bir hareket olduğu için tüm ekibin çalıştığı sahneler yürüme sahneleriydi. Onlarda çok keyif aldım ben.
2 gün sonra da benim doğum günüm ama ben daha değerli bir hediye beklerim.
Hediyelerin büyüğü küçüğü olmaz. Tüm hediyeler değerlidir.
Ben time code tuttum. Ses cihazı ile ilgilendim ve oyunculuk yaptım. Daha önce de söylediğim gibi beni en keyiflendiren şey ekran önünde olmaktı, oyunculuk yapmaktı.
Seste ve klakette görev aldım. Klaketi sevdim, gayet güzeldi, eğlenceliydi benim için.
Boom operatörlüğü yaptım. Ses cihazını kontrol ettim. Kamerayla geniş açıları çektim. Bir de oyuncu olarak oynadım. Bana uygun olan birazcık daha kamera kısmıydı. Ben kamera arkasında daha çok rahat ediyorum. Boom operatörlüğü birazcık zordu. O tutma işlemi biraz zorladı beni.
Şimdi şöyle anlatayım. Kin, kıskançlık, öfke, suçlama, şikayet etme, kendini değersiz görme gibi duygular düşük frekanslıdır. Eğer sen bu duyguları barındırıyorsan frekansın düşer ya da hep düşük kalır. Oyunculuk deneyimim olmadan bir karakteri canlandırmak çok güzeldi. Yani çok heyecanlandım. Yeri geldi bayağı güldüm. İkili sahnelerde gülmemi tutamadım. Yani nasıl yapacağımı bilemedim bazı şeylerde. Ama ben zaten hani bu yönde ilerlemek istediğim için biraz da bana bir tecrübe oldu. Hem de kendime herhangi bir eğitim almadan nasıl neler yapabileceğimi görmüş oldum.
Hocamızın, Kadir hocamızın asıl isteği hepimizin her şeyi öğrenmesi. Yani teknik açıdan da olsa her şeyi hemen hemen bilmemiz.
Bence bu bölümde okuyan, bu alanda okuyan bütün arkadaşlarımızın elinden geldiğince ve istekli bir şekilde, çabalamaya hazır bir şekilde bu tarz film dizi çekimlerimize, bu tarz yarışma çekimlerimize hepsinde birer rol üstlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla tecrübe ediniyoruz ve bunun sayesinde daha okulumuz bitmeden çok çok fazla bilgiyle mezun olabiliyoruz. Bu yüzden bence bizim için çok çok büyük bir avantaj ve ben bir parçası olmaktan çok mutluyum.
Senaryo toplantısına gelmeden önce aslında böyle bu kadar güzel bir iş olacağını tahmin etmiyordum. Ama senaryo toplantısına geldiğimizdeki ambiyans, yani arkadaşlarımın işi ciddiye alması, hocamızı bizim işi güzel bir şekilde yapacağımızı düşünmesi falan. Yani o toplantıdaki ambiyans gerçekten çok güzeldi. O zaman düşündüm güzel bir iş çıkacağını ama ne yalan söyleyeyim, gelmeden önce bu kadar böyle işi pratik bir şekilde yapıp güzel bir iş çıkaracağımızı çok düşünemedim. Çünkü herkes daha çok yeniydi ama herkes işini ciddiye aldı. Toplantıdan itibaren çekime kadar her şey çok güzel ilerledi.
Amacım gençlerin bir film nasıl çekilir? Senaryo aşamasından. Yani senaryo neymiş? Teknik bir çizelgeymiş. Hani yönetmen oradan bakıp oyununu veriyor. Oyuncu oradan bakıp oyununu oynuyor. Teknik ekip işte görüntü yönetmeni, ışıkçı vesaire de ona göre seti kuruyor. Değil mi? Senaryo bu. Ya bu senaryonun aşamasından film bitene kadar ki bütün aşamalarının nasıl işlediğini, time code tutmak ne demek, ses cihazı ne demek, boom ne demek, kamera nasıl kurulur, ışıklar nasıl yapılır vesaire. Bütün teknik anlamdaki her şeyi, oyuncuların da oyun nasıl alınır, bir yönetmen nasıl yönetmenlik yapar, bütün detayları olmak isteyen, yönetmen olmak isteyen yönetmenlik anlamında işte Ecrin yönetmen. Diyorum ki bak yönetmen bunu yapar, gel gel diyorum, yanıma çağırıyorum. Senaryo birlikte bakıyoruz sahneye. Oyuncuya söylüyoruz böyle yapacaksın diye. Zaten oyuncularımız sağ olsunlar. Özellikle başrol oyuncularımız hani İlayda ve Yağmur gerçekten başarılıydı. O yüzden çok zorlanmadık oralarda. Öyle yani amacıma ulaştım. Çok güzel bir şey çıktı ortaya ve güzel bir atölye çalışmasıydı. Ortaya güzel bir film çıkınca mis gibi oldu yani.